Sihirli Annem dizisini severek izlediyseniz bu filmi kesinlikle kaçırmamalısınız. Bir dönemin izlenme rekorları kıran televizyon dizisi Sihirli Annem, 22 yıl sonra yeniden hayranlarıyla buluşmaya hazırlanıyor. Ama bu kez bir sinema filmi olarak. Sihirli Annem, Hepimiz Biriz ile en sevdiğiniz aile ve hatırladığınız tüm büyüler geri dönüyor. Betüş, Sadık ve tüm çeteyle kahkaha ve heyecan dolu anlar ve tabii ki sihir dolu yepyeni bir macera sizleri bekliyor. Birlik ve sevginin büyüsünü kaçırmayın. Bu sihirli anları hep birlikte yaşayın. Senaryosu Arzu Yurtseven ve Gamze Özer'e ait olan filmin yönetmen koltuğunda Mustafa Kotan var. Oyuncu kadrosu ise tabii ki efsane. Nevra Serezli, İnci Türkay, Ayşen İnci, Şahap Sayılgan, Gül Onat ve Jess Molho yeniden bir arada. Film için ilk teklif geldiğinde buna hem çok şaşırdığını hem de çok sevindiğini söyleyen İnci Türkay, oyuncu arkadaşlarıyla sanki hiç ayrılmamış gibi sarıldıklarını söyledi. Sihirli Annem, Hepimiz Biriz, 30 Mayıs'ta sinemalarda. Bu film eski anıları canlandıracak ve yeni nesillere sihirli anlar sunacak. Keyifli seyirler!